dört versus iki imorr sessiz sedasız gelecek. İlk oyuncu vurmayabilir. Ama onun site içerisine baktığından dolayı site'da aslında kimsenin olmadığını da tahmin edebiliriz. Imorr'dan bir knife gelir mi bakalım. O yüzden de önce gelecek olan oyuncuyu bulmak isteyecektir imorr. Uzun bir süre Zorte'nin peşinde koştuktan sonra artık headshot'ı gönderip Zorte'nin aklını alıyor. Tabi bu arada B tarafına da plant geliyor. Yani Norvi bir de plant'ı aldı üstüne. Üzerine bir flash attık. O flash Zorte'yi iyi kör ediyor ama her yere düştü. woxic Zorte'yi bulduktan sonra Norvi bu on canıyla round'ı kazandırdı. E, bir buy çıkmış. Üf, böyle bir run, böyle bir boost. Yok. Stair. Ya harika başlamadık mı gerçekten? Imorr'dan da gelen bir long skill'i. Tabii ki burada zaten yani evet, kesinlikle çok net bir silah avantajımız vardı ama canı az. on beşinci rounduna doğru gidiyor Eternal Fire. Sprout'a karşı Nuke haritasında mükemmel bir mücadele. woxic bir şekilde hayatta kalsa da Paz gelip main'den desteği verdi. on beş beş. Sadece bu kılıcı atmasına izin vermememiz lazım. Smoke'la içerisine basmaya başladık. Mayer'le beraber imorr geldiler. Slaxz Imorr'u yakaladı. İşimiz biraz zora giriyor şu an elinde A W P olduğu için Slaxz'in. Ama maj3r iki kill'lik performansı vardı. Üçüncüsü gelecek mi geldi maj3r? Clutch atmasına izin vermiyoruz orada Slaxz'in. Ve dört üç öne geçiyoruz. Çıkarsa iyi bir timing de olabilir. Bir sağa bir sola bakıyordu. Stair Xantares'i yakaladı. A K'yi de aldı. Imorr'un elinde A W P. imorr! Wallbang'le yakalıyor Stair'ı. Çok iyi tahmin. Orada olduğunu zaten biliyordu ama o merminin de tam olarak headshot gitmesi. Xantares Deagle'ını saklamaya çalışacak full armor ile beraber ama orada yaşayabiliyor muydu? Buna emin değilim. Ama orada beklenene göre herhalde yaşıyor. Evet, tam bu köşede hayatta kalacaktır. Yok. Burada da olmuyormuş. maj3r bu arada Vent'ten. Oo, baba yine oynadı be. Baba yine oynadı bak. Sessiz sessiz gel dedi. Özgür gel lan dedi. Gidelim şeye B'ye. Orada Mayer'i bekleyeceğiz biraz. maj3r kontrol room'a kadar gidecektir ardından. Belki rampadan biz de oyunumuzu kurmaya çalışacak olabiliriz. Şimdi Deko'yu yakalamak. Deko, Deko girip Mayer'e mi bakacaksın gerçekten ama? maj3r, maj3r! Deko'yu kaçırıyoruz. on beş saniyede süremiz var.
Için bir yanıcı da gönderilmiş. Deko gelmeye çalışacak. Tünelden iki oyuncu beklemeyebilirler. Ama en azından ilkinin şu an belki de smoke'ların içerisinden çıkması lazım. Süre gitgide azalıyor. Glavy arkalardan gelen bir de Lollipop var bu arada. Woxic'ten iyi bir isabet. Son on saniyelik süre var. Site içerisine giremedik. C dörtte düştü. Maalesef roundu kaybediyoruz. Umarım süreden sonra herhangi bir oyuncu kaybetmeyiz. Bari şu üç tane silah elimizde dursun. Tabii tünele kullanılan smoke'lar girişimizi epey yavaşlattı. Biraz da son saniye bıraktığımız için netice alamıyoruz. üç iki yani burada elli altı canı var. Süresi yok. Farkı ikiye çıkartmak üzereyiz. Deko yine kaçırdı atışını. İşte böyle oğlum. Süre de bitti. Bir bulsak onu çok da güzel oldu. Sürenin bitişiyle beraber bulduğumuz için Deko bin dört yüzlük loss bonusla kaldı. Yalnız orada A W P'yi almadık.
Düşürdüm. Yalnız Diffuse'a oturdular. Woxic'i bilmiyorlar. Yalnız Diffuse'dan ismi de vurdu woxic. Ganginho'dan maj3r kill çıkmış. Hadi bu sefer vermeyelim bu kılıcı ona. Woxic. Maalesef ki bu kılıcı bu sefer vermiyoruz bence. Süresi yok gibi. Süresi yok. on beşinci roundumuza ulaştık. Allah'ım nasıl bir maç oluyor bu böyle. <laughs> Bu sefer kılıcı vermedik Ganginho.
Bakalım netice alabilecek miyiz orada Forrester? Imorr'u yakaladı. Yerden bir A K aldı. Canı sadece on dört. Bir de yanıcı gönderiyor. maj3r öncesinde kredi yakalamış. Yalnız kırık tarafından da destek gelecek. maj3r Forrester'ı da buldu. Site'ı yavaş yavaş temizliyoruz. Arkalardan gelecek olan Mir var. Ona karşı hazırlıklı olan xantares. Canlarımız çok az belki ama henüz hasar almadan hem kredi hem Forrester'ı yakalamamız şahane. Sanırım bir boost deneyecekler.
Biraz değişik bir pozisyon burası. Tabi Paz'ın atladığını anlamamış olabilirler. O yüzden olabildiğince safe. Kapalı duruyor. Oy! Duvara deldi. Buradan yukarı çıkacak. Yalnız içeri giriliyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Timing'e bak. Aman. Woxic'ten güzel reaksiyon. Tam da xantares'in içinden e, rakibi piklemişti. O yüzden vuramayabilirdi ki sonra zaten imorr kalacak. Canı azdı falan. <laughs> Artı oraya dar ettiler. Biraz zor oldu vurmak ama herkes orada olduğunu biliyor. Ve rahat bir round daha Eternal Fire için. Adamın üstüne mekanı yıktılar. O kutuyu aldılar böyle kafasına kafasına vurdular. Catwalk merdiveninden koşturmalar başladı. İçeride iki oyuncu var. Drop. Drop kimseyi vuramıyor neyse ki. Imorr havada atlayıp öldü. Drop'un da hasarlarıyla beraber takaslar var. Sorun yok. iki vs iki ama site içerisinde KSCERATO var. Son kalan woxic olur. Acil tier metre getirin. Acil. Hanım koş diğer metreye getir.
Ve hani mazgaldan yanına gidecek. Tek tek yakalanmaktansa kesinlikle çok daha mantıklı bir hamle bu. Oynuyor. Bu arada maj3r çok iyi timing yaptı. Merdivenden aşağı sızdı. A'yı arkalamak için sesleri duyuyor. Arka tarafta geri dönüyorlar diyor. Sol tarafa niye bakıyor? Kulaklık mı ters? Entry geldi Furia'dan. Kör değil ama Imorr'a güzel bir kill oyunu yaptılar. xantares elinde A P var. bir versus iki pozisyon. sekiz canı var sadece. Ninja Smoke geldi. Açılı bir şekilde bekliyor. Bir kol attı. İlk kill aldı. Kaçmaya çalışacak ve xantares'ten muazzam bir flick. A P B'cisin be adam. Çok ekstra vuruş. Çok ekstra. Evet, çok naif sözlerle beraber rakibine sizi yeneceğiz. Siz bittiniz. Sizi gerçekten çok kötü günler bekliyor sizi gibilerinden bazı atıflarda bulundu. <laughs> Herkese hasar aldı. xantares yürüyü vurup aşağı atladı. Hayatta da kaldı otuz dört canlı. Şimdi Furia'nın yine zorlama bir ekonomisi vardı bu arada. Evet, Molotov'la woxic'i geri ittirdiler. Yalnız uzun çıkmaya başlayacak. imorr neydi ne? Aman. Vücutla beraber de kaçtı bu arada. Sadece ekrandan kaçmadı. Çok güzel flash peek aldı Exile'a. Kill'ini de aldı. Hobbit bu arada short'tan yürüyor. Bütünlüğüne sahip olunca e, harita biraz daha rahatlamaya başladı Eternal Fire için. Woxic'ten yeni bir flash yardımı. Interz'ın takası. Woxic harika bir flick attı. Çok iyi vuruş. Dönüş. Dust iki için. Hemen zaten midden arkalamaya doğru geliyor Nafany. Yine uzuna sıkıştık. Smoke'da biraz gap var. Ayakları kim gördü? Nefri, e, Hobbit daha önce gördü. Son kalan woxic olacak. Yani ikinci kez Shoulder'dan biraz daha fazla info almalarla beraber entry girebilirdi. imorr bayağı yandı. imorr site'e girdiklerini düşündüğü için aslında bir birkaç saniye bakacak. Kemere doğru gelen, pardon, Sandbox'a gelen Molotov. Uf, Nitro Lakin'ların üzerinde patlayan nade var. Yalnız Nitro O C, O C bravo hocam. Aynen böyle devam.
Yani son birkaç round arkadaşlar. Ya tam tersini konuşuyor olabilirdik. Yani Team Liquid farkı iyice açtı. Maçı kopardı falan diye öyle roundlar oynanıyor ki.